Merhaba, ben Gürkan Ertekin. Makine teknikeriyim. Ee, bir yıldan bu yana Didim Belediyesi'nde araç bakım onarım kademe amiri olarak görev yapmaktayım. Didim Belediye'mizde otomasyon destekli akaryakıt sistemine geçmiş bulunmaktayız. Tüm araçlarımızın deposundaki çipler verilen yakıt miktarını ve aracın plakasını okuyarak anlık bir şekilde otomasyon sistemine göndermektedir. iki bin beş yüz litre kapasiteli mobil motorin tankerimiz bulunmakta. Kaç litre akaryakıt verildiğini, akaryakıtın verilen saatini, miktarını plakasıyla birlikte anlık olarak otomasyon sistemimizde görüyoruz. Tamamen kamu yararına olan bir sistem. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay Başkanımıza çok teşekkür ederim.